Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün 3. ünitemizden iş konusunu işleyeceğiz. Tabii iş konusundan önce arkadaşlar kuvveti şöyle bir tekrar etmemiz gerekiyor. Kuvvet nedir? Kuvvet duran bir cismi hareket ettiren, hareket halindeki bir cismi durduran veya yavaşlatan, bir cismin yönünü ve doğrultusunu değiştirebilen ve yine bir cismin şeklini değiştiren etkiye kuvvet diyoruz. Niye kuvveti bilmemiz gerekiyor arkadaşlar? Kuvvet hem işle hem de enerjiyle ilişkisini inceleyeceğimiz bir konu olacak. Öncelikle biz kuvveti bir işle olan ilişkisini inceleyelim. Daha sonra arkadaşlar diğer dersimizde de enerjiyle olan ilişkisini inceleriz. Şimdi kuvveti tekrar ettikten sonra arkadaşlar iş kavramı nedir? Bununla başlayalım. Günlük hayatta yapmış olduğumuz bir sürü faaliyete biz iş olarak tanımlama yapabiliriz. İşte kitap okumak, ders çalışmak, yürümek, bir şey taşımak, merdiven çıkmak. Yani hayatımızdaki birçok faaliyeti biz iş olarak isimlendiriyoruz. İşte ne yapıyorsun dediğinde iş yapıyorum. Ne iş yapıyorsun? Yani iş yapmayı genel bir ifade olarak kullanıyoruz. İşte ders çalışan da iş yapıyorum diyor. İşte yük taşıyan da iş yapıyorum. O yüzden arkadaşlar biz günlük hayattaki kullanmış olduğumuz bu iş kavramı ile bu konuda işleyeceğimiz iş kavramını karıştırmayacağız. Çünkü günlük hayattaki iş ile fiziksel anlamdaki iş birbirinden farklı kavramlardır. Tekrar söylüyorum. Günlük hayatta kullandığımız iş kavramı ile fiziksel anlamdaki iş kavramı birbirinden farklı iki kavramdır arkadaşlar. O yüzden biz fiziksel anlamda işin ne olduğunu öğreneceğiz bu konumuzda. Fiziksel anlamda iş olabilmesi için bana göre 3 kural var arkadaşlar. 1. Kesinlikle bir cisme kuvvet uygulanacak. Birinci kuralımız. Kuvvet uygulanacak. 2. Cisim kesinlikle hareket edecek. Bu iki kural sağlandı mı kuvvet uygulanacak, cisim hareket edecek. Üçüncü kuralımız da arkadaşlar, cisim hareket ederken baştaki uygulanan kuvvetin doğrultusunda hareket ederse, yani bu üçünü sağlarsak arkadaşlar, işte biz fiziksel anlamda iş yapmış oluruz.
Tekrar söylüyorum. Birinci kuralımız kuvvet uygulamak. İkinci kuralımız cismin hareket etmesi. Üçüncü kuralımız da uygulanan bu kuvvetin doğrultusunda cismin hareket etmesi gerçekleşirse işte biz bu olaya fiziksel anlamda iş yapabilme diyoruz arkadaşlar. Şimdi örneklerle daha iyi anlayacağız. Bakın burada bir cisim var. Birinci kuralım kuvvet uygulanmış mı? Evet, uygulanmış. İkinci kuralım bu cisim buradan buraya hareket etmiş mi? Evet, etmiş. Ve üçüncü kuralımız neydi arkadaşlar? Kuvvetin doğrultusu. Bakın yönü demiyorum. Kuvvetin doğrultusunda cisim hareket ettiyse fiziksel anlamda iş yapılmış demektir. Ve evet arkadaşlar, kuvvet var, hareket var. Kuvvetin doğrultusunda hareket olduğundan dolayı biz fiziksel anlamda iş yapmış oluruz. Bir annenin bebek arabasını iterek bebeğini gezdirmesine bakalım. Bebek arabası bir cisim ve bu cisme anne bu tarafa doğru bir kuvvet uygulamış ve uyguladığı kuvvetle bebek arabası hareket ediyor. İkinci kural. Üçüncü kuralda uyguladığı kuvvetin doğrultusunda hareket ettiği için görmüş olduğunuz anne de bebek arabasını itmesiyle fiziksel anlamda bir iş yapmış olur. Duran bir cismin yerden belli bir yüksekliğe çıkartmak arkadaşlar. Şimdi bu cismi yukarıya çıkartmak için kuvvet uygulanmış. Evet, kuvvet var. Cisim buradan buraya hareket etmiş. Evet, ikinci kuralımız da var. 3. Kuvvetin doğrultusunda mı hareket etmiş? Evet, demek ki arkadaşlar şu görmüş olduğunuz olayda fiziksel anlamda iş yapılmış. Ama bir de biz buna şunu söylüyoruz arkadaşlar. Bu durumda yer çekimi kuvvetine karşı iş yapmış oluyoruz. Neden? Çünkü bu cisim buradayken biz bıraktığımızda bu cisim kendiliğinden yer çekiminin etkisiyle bir önceki konudaki ağırlık dediğimiz olay sebebiyle arkadaşlar yere düşmeyecek mi? Düşecek. İşte bu ağırlığının yer çekimi kuvveti etkisine bağlı olarak siz bir kuvvet uygulayıp da yukarıya çıkartıyorsanız bu yapmış olduğunuz iş yer çekimi kuvvetine karşı iş olur. Yani biz yer çekimi kuvvetine karşı daha büyük bir kuvvet uygulayarak ne yapıyoruz? Bu cismi kurallar dahilinde, neydi kural? Kuvvet uygulamak, hareket etmek, kuvvet doğrultusunda hareket etmek kuralıyla iş yapmış oluyoruz ve biz bunun adına yer çekimi kuvvetine karşı yapılan iş diyoruz. Diğer bir örnekte bir haltercinin halteri Yerden kaldırması. Yerde duran halter yine yer çekimi kuvvetine karşı yapılan iş. Niye? Çünkü yerden belli bir yüksekliğe kadar çıkarıyoruz, çıkarıyoruz, çıkarıyoruz ve iş zaten kurallar dahilinde uygulanan kuvvet ve hareket etmesine bağlı olarak iş yapılıyor. Ama bu işi biz yine yer çekimi kuvvetine karşı yapıyoruz arkadaşlar. Ama bir parantez açmam gerekiyor halterle ilgili. Halterdeki size verilen görsel veya açıklama çok önemli arkadaşlar. Çünkü bazen halterciler yerden almış oldukları bu halteri direkt en yukarıya çıkartmazlar. Belirli dönemlerde eğer çok ağır bir yük kaldırıyorsa arkadaşlar, halter kaldırıyorsa omuzlarında arkadaşlar bazen çömelme veya ayaktayken de belli bir dinlenme ve enerji toplamak için omuzlarında bazen bekletirler. İşte bu bekletme esnasında fiziksel anlamda iş yapılmaz. Bizim söylediğimiz olay yerden alacaksın, havaya kadar beklemeden yukarıya kaldırırsan bu fiziksel anlamda iştir. Ama aradaki bekleme durumları gerçekleşirse o bekleme anında fiziksel anlamda iş yapılmaz. Çünkü hareket yok arkadaşlar. O yüzden halterle ilgili sorularda görsele ve açıklamaya çok dikkat etmemiz gerekiyor. İş kavramının olabilmesi için uygulanan kuvvetin hareket doğrultusunda olması gerekmektedir diyor. Kesinlikle arkadaşlar bakın doğrultu diyoruz. Yön demiyoruz. Yani sen yukarıya çekersen, yukarıya doğru bir kuvvet uygularsan bu cisim yukarıya gitse de iş yapılır fiziksel anlamda. Sen yukarıya doğru kuvvet uygulayıp da cisim aşağıya giderse yine fiziksel anlamda iş yaparız. Çünkü doğrultu diyoruz. Bakın yön demiyoruz. Yön sadece belli bir tarafı belirtir. Ama doğrultu dediğimiz düşey ve yatay doğrultu dediğimiz, işte doğu ile batı nasıl bir doğrultuysa, kuzey ile güney nasıl bir doğrultuysa arkadaşlar, kuvvetin doğrultusunda hareket ediyorsa da yine fiziksel anlamda iş yapılır. Yön değil, tekrar söylüyorum, kuvvetin doğrultusu. Çünkü bazen araya kullandığın mesela bir makara yöntemiyle ipi aşağıya doğru çekersin, yük yukarıya çıkar. Sen bakın kuvveti aşağıya doğru uyguladın ama cisim yukarıya doğru hareket etti. Bu iş midir? Evet, fiziksel anlamda iş. Niye? Çünkü uyguladığın kuvvet ile cismin hareket yönü aynı doğrultu olduğu için arkadaşlar. Lütfen buraya dikkat edelim.
Yine arkadaşlar bakalım. Cisim yukarıdan x kadar aşağıya bırakılıyor. Bu durumda cisim yukarıdan aşağıya doğru bırakılıyor. Şimdi bu cismin aşağıya düşmesi için uygulanan bir kuvvet var mı? Hani fiziksel anlamda iş olacak ya. Var mı? Bence var. Neden? Bu cismin yere düşmesini sağlayan kuvvet yer çekimi kuvveti. Birinci kural. 2. Cisim hareket ediyor mu? Ediyor. Aşağı doğru düşüyor çünkü. 3. Bu uygulanan kuvvetin doğrultusunda mı hareket ediyor? Evet. Aşağı doğru çekiyor yer çekimi ve cisim de aşağıya doğru iniyor. Demek ki arkadaşlar burada yer çekimi kuvveti iş yapıyor. Bakın biz aşağıdan yukarıya doğru biz kaldırırsak yer çekimi kuvvetine karşı iş yapmış oluyoruz biz. Ama yukarıdan bırakılan bir cismin kendiliğinden yere düşmesi de yer çekimi kuvvetinin yaptığı iştir. Kelimelere dikkat edin arkadaşlar. Bakın aşağıdan yukarıya yük kaldırırken ben yer çekimi kuvvetine karşı iş yapıyorum. Ama bıraktığım cisim yere düşüyorsa bu yere düşme nedeni de yer çekimi kuvvetinin iş yapmasıdır. Yine aynı haltercinin o kazandığı ikazını aldıktan sonra halterini yere bırakıp da halterin yere düşmesi olayında da yine işi yapan biz değiliz arkadaşlar. Yer çekimi kuvvetidir iş yapan. Buraya da vurgu yapmamız gerekiyor. Çünkü her zaman iş yapan biz değiliz. Bu kendiliğinden düşme olaylarında da yer çekimi kuvveti fiziksel anlamda iş yapılır. O zaman niye dikkat etmemiz gerekiyor? Soruda bize ne sorulmuş? Buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, geldik en tereddüt ettiğimiz iş olaylarından birisi. Sırtında çanta ile düz yolda yürüyen bir öğrenci veya bir çocuk. Sırtında çanta var ve bu çantayla düz yolda yürüyen bir çocuk fiziksel anlamda iş yapar mı? Yapmaz. Şimdi bakalım arkadaşlar, kurallarımız vardı. Kurallarımızı sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Sağlıyorsa iş yapıyordur. Sağlamıyorsa iş yapmıyordur. Birinci kural neydi? Bir kuvvet uygulama. Şimdi bu çantanın aşağıya doğru düşmemesi için omuzlarımızdan yukarıya doğru bu çantaya bir kuvvet uygulanıyor mu? Evet, uygulanıyor. Bakın birinci kural tamam. Peki bu çanta biz yürürken bizle beraber hareket ediyor mu? Evet. İkinci kural da var. Geldik üçüncü kural. Üçüncü kuralımız neydi? Kuvvetin doğrultusunda hareket etmesi gerekiyordu. Kuvvet nereye doğru? Yukarıya doğru.
Peki hareket sağa doğru veya sola doğru. Bakın kuvvetin yönünü söylüyorum. Bir de çantanın hareket yönünü. O zaman arkadaşlar bu aynı doğrultu olur mu? Hayır, olmaz. İşte 3 kuraldan birini sağlamadığı için arkadaşlar sırtında çantayla düz yolda yürüyen bir çocuk fiziksel anlamda iş yapmaz. Neden? Uygulanan kuvvet var, hareket var ama uygulanan kuvvet ile hareket aynı doğrultuda olmadığı için fiziksel anlamda iş yapmaz. Bakalım örneklerde neler varmış. Sırtındaki çanta ile dağa tırmanan sporcu. Ha, bakın iş değişti bu sefer. Yine sırtında çanta var ama bu sefer düz yol değil, dağa tırmanıyorsun. Yani yukarıya. Kuvvet de yukarıya, sen de yukarıya gidiyorsun. O zaman aynı doğrultu olduğu için fiziksel anlamda iş yapılır. Peki dağın zirvesinden aşağıya doğru inen bir kişi sizce arkadaşlar fiziksel anlamda iş yapar mı? Çünkü kuvvet yukarıya doğru. Hareket aşağıya doğru. Evet yapar. Neden? Çünkü kuvvet ile hareket aynı doğrultuda olduğu için, kuvvet yukarıya, hareket aşağıya aynı doğrultu olduğu için yine iş yapar arkadaşlar. Yatay zeminde bavulunu çeken adam, kuvvet bavula uygulanıyor. Bavul kendine doğru hareket ediyor ve uyguladığın kuvvetin doğrultusunda hareket ettiği için yine fiziksel anlamda iş var. Masa başında uzun süre ders çalışan çocuk. Şimdi ifadeler çok önemli olduğunu söyledim arkadaşlar. Bakın bu esnada eğer yazı yazmak diye bir tabir kullanırsa yazı yazma olayı fiziksel anlamda bir iştir. Çünkü kaleme kuvvet uygularsın ve kalem senin uyguladığın kuvvetin doğrultusunda hareket edeceği için yazı yazmak. Ama işte masa başında uzun süre ders çalışmaktan kastı yazı yazmak olmadığı için veya masa başında uzun süre kitap okumak gibi bir tabir kullanırsa arkadaşlar burada yazı yazmak tabiri geçmediği için biz fiziksel anlamda iş yoktur diyoruz. Kafasında tuttuğu tepsiyle simit satan satıcı. Evet, tepsi aşağıya düşmesin diye yukarıya doğru bir kuvvet uygulanıyor. Ama hareket yönü yine farklı. O yüzden arkadaşlar hareket yönü doğrultusu farklı olduğu için simitçinin kafasındaki tepsiyi fiziksel anlamda iş yapılmaz. Çantasını elinde sabit şekilde tutup yolda yürüyen kişi. Bakın burasında şu kelime çok önemli. Şu şekilde sabit tutup da yürürse arkadaşlar çanta düşmesin diye yukarıya doğru kuvvet uyguluyorsun ama hareket yönün farklı. Hareket yönün doğrultusu farklı olduğu için kuvvet yukarıya doğru olduğundan dolayı fiziksel anlamda iş yapılmaz. Ama deseydi ki bu kişi Yürürken çantasını sallayarak yürüseydi. Burada iş değişir arkadaşlar. Sabit tutarken iş yok ama çantasını sallayarak yürürse bu kişi fiziksel anlamda iş yapar. Çünkü çantanın ileriye veya geriye doğru, arkasına doğru veya önüne doğru, hani sallamaktan kastımız öne ve arkaya doğru gitmesi arkadaşlar. Bunun gitmesi için çantaya el tarafından uygulanan kuvvet ve onun doğrultusunda öne veya arkaya doğru hareket ettiği için bu sallayarak yürümek arkadaşlar, çantayı sallayarak yürürken iş yapar ama çantayı sabit tutup da yürürse aynı sırt çantası olduğu gibi fiziksel anlamda iş yapılmaz. Çuvalı sürükleyerek hareket ettiren çocuk diyor. Hareket var, kuvvet var ve kuvvet ile hareket aynı doğrultuda. O yüzden fiziksel anlamda iş olmuş arkadaşlar. İşimizin sembolü W arkadaşlar. İngilizce köken olan work'tan gelir arkadaşlar. Ve birim olarak da Newton çarpı metre veya Joule dediğimiz bir birime sahip arkadaşlar. Çünkü biz bir yapılan fiziksel anlamdaki bir işi nasıl hesaplıyoruz? Uygulanan kuvvet ile alınan yolu çarpıyoruz ve çıkan sonuç bizim ne kadar iş yaptığımızı gösteriyor. İşte bu yapılan işte hani kuvvet çarpı yol dedik ya arkadaşlar. Hareket etmezse yol sıfır olur ve sıfır yutan eleman olduğundan dolayı iş sıfır olur. Yani hareket etmiyorsa bir cisim kesinlikle ne olur? Hareket etmediğinden dolayı fiziksel anlamda iş yapmaz. O yüzden formülden yola çıkarak da aslında biz ne yapabiliyoruz? İşin yapılıp yapılmadığına da karar verebiliyoruz. Ve çok önemli bir uyarımız arkadaşlar. Bir cismin kütlesi yapılan işe bağlı değildir. Örnek veriyorum. 1 kilogramlık bir A cismi ile 5 kilogramlık bir A cismi bir kuvvet uygulanıyor. Nedir mesela? Her ikisine de 10'ar Newton'luk kuvvet uygulanarak her ikisi de 10 metrelik yol aldırılıyor. Şimdi bak, birisi 1 kilogram, diğeri 5 kilogram. Birine 10 Newton, diğerine de 10 Newton kuvvet. Biri 10 metre ilerliyor, diğeri de 10 metre ilerliyor. Ne fark var sadece? İkisi arasında kütle farkı var. Peki iş aynı mıdır, farklı mıdır arkadaşlar? İş aynıdır çünkü o cismin kütlesi yapılan işe bağlı değil. Ve o yüzden arkadaşlar biz yapılan işte sadece uygulanan kuvvete ve alınan yola bakacağız.
Ve o yüzden o A cismi, yani 1 kilogramlık olan A cismi de 5 kilogramlık olan B cismi de kuvvetleri ve alınan yollar eşit olduğu için yapılan işler de eşit. Biz bunu uyarı olarak söylüyoruz. Bir daha söyleyelim. Yapılan işte cismin kütlesi etkili değil arkadaşlar. Lütfen dikkat. Bu kütlenin bağlı olduğu yer bizim yaptığımız iş değil. Bu işi yaparken harcadığımız enerji ile alakalı olacak ve bir sonraki videomuzda da enerji konusunda zaten buna değineceğiz. Şimdi arkadaşlar kuvvetle işi ilişkilendirdik. Bir dahaki videomuzda da kuvvet ile enerji, hatta kuvvet, iş ve enerji ilişkisiyle bu konuyu da arkadaşlar bitirmiş olacağız. İşle ilgili örnekler çok çok önemli. Gündelik hayatta size verilen örnekleri lütfen iyi okuyun. Ne demek istediğine iyi okuyun arkadaşlar. Çünkü olay nasıl algılanırsa, verilen örnek olay sizde nasıl algılanırsa aynı örnek olayı dikkat etmezsen farklı farklı cevaplar verebilirsin. O yüzden yazılan metinler kelimesi kelimesine çok önemli. Dikkatli okuyoruz ve okuduğumuzda işte mesela çorba pişirmek. Çorba pişirmek deyince bunun insanlar tarafından bir sürü farklı algısı olabilir. Biri der ki işte çorba pişirmekten kastı ocağın üzerine tencereyi koymak, işte ocağın başında beklemek veya kaşıkla karıştırmak. Bakın bir sürü farklı algılama var. O yüzden karşınızdaki soru arkadaşlar size net gelir. Der ki ocak üzerindeki çorbayı karıştırmak. Ha, o zaman bakın bunu dikkatli okuduğunda sağa sola doğru bilgiyi saptıramazsın. Niye? Herkes aynı şeyi okumuş olacak. Çorbanın karıştırılması. Ya çorbayı sen neyle karıştırırsın? Kaşıkla. Kaşığı karıştırmak için kaşığa bir kuvvet uygularsın. Uyguladığın kuvvetin doğrultusunda kaşık da hareket eder. Bu iştir. Ama çorbayı ocak üzerine koyduktan sonra pişmesini beklemek orada ocak başında, bu bir iş değil. O yüzden ne demek istediğimi şimdi daha iyi anladınız inşallah arkadaşlar. Soruda size ne verdiği kelimesi kelimesine çok dikkatli okuyup nokta atışı yapmamız gerekiyor. Öbür türlü genel bir ifadede herkes farklı şeyler, işte salata yapmak deyince birisi üzerine yağ dökmeyi anlayabilir. Birisi doğrama işini yapabilir. Yani bu tür genel ifadelerden genelde kaçınıp nokta atışıyla bu işi halletmek istiyoruz inşallah. Kendinize iyi bakın. Dersimiz burada son verdik. İnşallah bir dahaki dersimizde enerjiyle beraber olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.